Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fiile benzeyen harfleri sayıyoruz. Bundan önceki baskıda üç yüz altmış dört, bunda dört yüz yetmiş sekiz. Leyte, inne, enne, keenne, lakinne, leyte ve lealleyi göreceğiz. Evet. Lit temenni, bir şeyi arzu ettiğini ifade etmek için, temenni için, arzu etmek için, yani arzu ettiğini ifade etmek için gelir. Parantez içerisinde açıklamışız. Limuradil mütekellimi şeyen bişşevki. Evet. Mütekellimin bir şeyi arzu ile istediğini anlatmak için. Nahvu leyte lil evladi. Keşke çocuklar için olsa sayen ile teallimi. Gayetün mühimmetün. Evet. <clears throat> Keşke çocuklar için öğrenime, öğrenime yönelip bu yolda çalışıp gayret etmeleri önemli hedef olsa. Yani, yani öğrenime say etmeleri, çalışıp çaba göstermeleri mühim gayeleri olsa. Evet. Bu mühim gayeleri diye izafet ettik. Zaten bu cer harflerinin bir anlamı izafet e, harfleri olarak bir şeyi diğerine bağlamak. Burada gayeyi ne yaptık? Çocuklara, çocukları da gayeye bağladık ikinci manada. Çocukların gayesi, önemli gayesi olsa diye. Evet. Ve lealle, lealle kelimesi de litteratçi, bir şeyi ummak için, umduğunu ifade etmek, anlatmak için kullanılır. Nahvu lealle zâ emrin. Umulur ki, umulur ki yetki sahibi, emir sahibi zû kudretin, güç sahibi olur. Li incai nefsihi, kendisini kurtarmaya min azabillahil kahhari, sonsuz kahır sahibi Allah'ın azabından kendisini kurtarmaya kudret sahibi olsa.
Akıllı bir müftü öyle diyor. Yetkisi olmayanın etkisi olmaz. Neymiş? Müftüymüş, elinde yetki varmış. Sonra daha da ilerlere giderek görevler yaptı. O zaman müftülüğünde konuştuğu bu söze uyarı niteliğinde bir misal yazmıştım. <clears throat> İnşallah ulaşmıştır, ulaşır. İşte ben yetki sahibiyim, yaparım, ederim. Ben de diyorum ki keşke, keşke. Umabilir mi acaba? Burada umsun. Evet. Umabilirsin. İnşallah e, yetki sahibi, lealle ze emrin, emir, amirlik sahibi, yetki sahibi, zü kudretin, güç sahibi de olur. Neye? Kendisini sonsuz kahır sahibi olan Allah'ın azabından kurtarmaya. Tabii nice firavunlar değil, küçük memurlar, amirler, nice firavunlar hakikatte yetki sahibi olamamışlardır. Ellerinden bazı fesatlar dökülmüş, zulümler sergilenmiş ama kendilerine güçleri yetmemiş, hanımlarıyla başa çıkamamışlar, çocuklarına hayırlı baba olamamışlar ve çocuklarını kendilerine hayırlı itaatkar yapamamışlar. Evet, her şey her zaman göstermektedir ki Allah var ve bir, her şey sadece ona mahsus. Evet. Kaynak eserden sonra şunu ilave etmişim ben. Ve tekavvü ta'lili. Neden bildirmek için. İçin manasına da gelir. Ve tekavu gelir ta'lili. Sebep bildirmek için. Kema kâne fi ekseril mevâda'i, yerlerin çoğunda, yani kullanıldığı yerlerin çoğunda olduğu gibi fil Kur'anil Hakimi, Kur'an-ı Hakim'de. Estaizu billah ve akimus salate ve atuz zekate ve ati'ur rasule. Namazı kılınız hakkıyla, zekatı veriniz. O yüce Resul'e, Er Resul, o malum, meşhur, mübarek, kerim Resul'e itaat ediniz ki lealleküm ki turhamun. Rahmolunasınız, Allahu Celle tarafından merhamet göresiniz. Ey bakın litenalu rahmeter rahmani sübhane. Rahman Azimüşşan'ın rahmetine ermeniz için. Evet. Evet.
Külliyatı Ebil, Ebil Baka diye bir kaynak eser var. Muazzam bir eser. Orada der ki Kur'an-ı Kerim'de geçen lealleler terecci için değil, talil için. Talil için. Buralara bakıyorum çoğu müfessir ve mealciler efendim umulur ki manaları veriyorlar. Burada o zatın dediği gibi, o zatın dediği gibi talil ifade ediyor. Yani Allah'ın rahmeti size gelmesi, sizin de ona ermeniz için, ermeniz için bu buyrukları icra ediniz. Orada da bir iki istisna var. Yani Kur'an-ı Hakim'de birkaç yerde terecci manasına Külliyatı Ebil Beka sahibi bu istisnayı yapmamış. Bunu da bilesiniz. El hurufül atifetü, atfeden harfler aşaratün on tanedir. Ve hiyel vavu, bu huruf ne yapıyorduk? Küllü cem'in müennesun li ma'na bi ma'nel cemaati. Li'ennehu bi ma'nel cemaati, evet. Li kevnihi bi ma'nel cemaati ne derseniz. Evet. Her çoğul müennes hükmündedir. Cemaat manasına geldiğinden dolayı, olduğundan dolayı. Evet. Yani huruf, grup, cemaat manasına geldiği için cemaatünde sonunu tali bir müennes kelime, dolayısıyla hiye diye ifade ediyoruz. Ve hiye bunlar el vavu vav vel favu fa ve sümme ve hatta ve ev ve imma ve em ve la ve bel ve lakin. Sözlükleri sık sık bol kullanın diye ifade ediyoruz. Evet, tavsiyelerde bulunuyoruz, anlatıyoruz. Mesela bu la kelimesi birkaç manaya geliyor. Evet. Em kelimesinin incelikleri. Evet. Fel erbaatül üvelü Celle Celaluhu Celle Şanuhu. İlk, ilk dört tane üvel ulanın çoğulu teka'u li ifadeti li ifadeti cem'il mahkumi vel mahkumi aleyhi. Mahkum ve mahkumun aleyhi aleyhin cemi için, birleştiği için fi hukmin vahidin, bir hükümde. Yani aynısı aynı fiili işlediği, aynı hükmü icra ettikleri için kullanılır diyor bunları anlatmak için. Vav, fa, sümme, hatta. Evet. Vav, fa, sümme, hatta.
Nahvu ca'e Halidun ve Amrun. Burada mahkumun aleyh dediği Halid, mahkum dediği Amr. Ha, matufun aleyh, mahkumun aleyh oluyor. Matuf da mahkum oluyor. Vav bu hükmü yapıyor, bu atfı yapıyor. Yani dayandırıyor. Ne yaptı? Vav kelimesi yani harfi, yani lafzı az önce ifade ederken müzekker olarak ifade ettik harfleri. Diyorum ki harflerden sonra bir zamir gelir. Müennes olursa kelime diyorsunuz. Müzekker olursa lafız diyorsunuz. Bu vav lafzı Amr'ı ne yaptı? Cae'ye dayandırdı. Yani Halid geldi, Amr da geldi. Gelme hükmünü giydi kim? Halid vav edatıyla Amr da giydi. Mahkum dediği kendisi hüküm olundu. Gelme hükmü verildi. Mahkumun aleyh olması efendim e, matufun aleyh yani hüküm kendisine dayandırılan. Evet. Fedatül atfi. Atfedatı el vavu efadet, yani burada burada atfedatı dediğimizden maksat vavu kastediyor. Efadet içtima'al mahkumu aleyhi. Mahkum aleyhin birleştiğini Halid'ün yani Halid'in vel mahkumi mahkumun birleştiğini yani o da ne? Amrın fi hukmil meci'i gelme hükmünde. Dedim ya, gelme bunlara hükmolundu. Geldiler diye. Evet. Mutlakan mutlaka neydi? Kayıtsız olarak. Ey bila kaydi zemanin ev mekanin. Fa gelirse tertip yapıyor, takip yapıyor. Birinin yaptığını hemen öbürüne ne yapıyor? Dayandırıyor. Ama vav da bu diyor. Bu yok. Zaman ve mekan kaydı. Geldi. Ne zaman? Ee, Amr da geldi ama Halid'in geldiği zamanda mı değil mi? Geldiği yere mi değil mi? Yani böyle bir kayıt yok diyor. İstanbul uleması geçen bir açıklamada efendim vav tertip eder. Hayır dedim, içtima eyler, tertibi fa yapar. Evet. El fa'u tertibi diyor. Bakın fa ise tertip içindir. Ey tüfidü vuku'a fiilil mahkumi fi akibi vuku'a fiilil mahkumi aleyhi.
Mahkumun fiilinin, mahkumu aleyhin fiilinin peşinden geldiğini ifade eder. Fil hali derhal. O aynı halde, aynı zamanda. Hal burada zaman. Mesela e, zamanül hal ne demek? Şimdiki hal, şimdiki zaman. Ve sümme, sümmeye gelince eydan li tertibi. Tertip içindir. Gayra enneha, ancak bu tüfidül vuku'a bi mühletin. Aralıkla meydana gelişi ifade eder. Yani hemen değil, ey ba'de zamanın, bir zaman sonra. Ve hatta mislu sümme, sümme gibidir hatta da gayre enne ma'tufeha, ancak bunun matufu cüz'ün ve kısmın min metbu'ihi, metbu'undan. Çok ilginç. Yani oranın bir ögesi oluyor. Ee, ne yapıyor? Ee, matufun aleyh asıl mamul oluyor. Matuf da tabi mamul oluyor. Bu ve bundan sonrası ne yapıyor? Evet. Bunun e, atfettiği matuf öncesinin ögesi oluyor. Liyufidel atfu, atıf, yapılan atf ifade etsin, anlatsın için kuvvetel hükmü, hükmün kuvvetini, ev da'fahu yahut da zayıflığını. Evet. Hatta pekiştirme yapıyor veyahut da farkını göstererek düşürme yapıyor. Nahvu maten nâsü. Bakın insanlar öldü. Hattel enbiyâhu, peygamberler de. Yani ölümün burada kuvvetini, herkesi ihata ettiğini ifade etti. Evet. El enbiyâhu, burada enbiya cüz'ün, bir cüzdür. Ey sınfun minen nas, insanlardan bir sınıf. Vel atfu, atıf da efade kuvvete hukmil mevti lil insaniyeti, insanlık için ölümün hükmünün kuvvetini ifade etti. Evet, evet. Demek ki önceki e, bahsolunandan bir parça, efendim, ögeden ziyade bahsolunandan bir parça olduğunu ne yapıyor? Anlatıyor. Ve ev, ev ise ve imma ve em li ahadil emreyni. İki durumdan birini. Buna terdit de deniyor. Yani tereddütlendirme. İki, hüm, iki hükümden birini anlatmak için mübhemen kapalı olan, gayre muayyenin belirli olmayan, gayra muayyenin, evet. Nun üzerindeki işareti, harekeyi siliyorsunuz. Gayre muayyenin şeklinde şedde düşmüş. Onu ne yapıyoruz? Evet, karalıyoruz.
Muayyen. Gayra muayyenin. İndel mütekellimi e, konuşanca belirli değil. Evet. Ey tekavu bunlar gelir litedülle göstermek için ala emrin vahidin minel emreyni. İki emirden birini, yani iki durumdan birini mübhemen ve gayre muayyenin, evet, kapalı olarak, belirli olmayarak, muayyen olmayarak. Febiha, bu sebeple, bunlar sebebiyle yatlubul mütekellimü, mütekellim ister tayinel emri, e, konuyu, durumu belirlemeyi ve tebyinehu ve açıklamayı. Nahvu Ezeyden raeyte em amran. Bakın, kararsız adam. Karşısındakinin kimi gördüğünü bilmiyor. Bu kapalılığı gidermek istiyor. Sen e, Zeyd'i mi gördün yoksa Amr'ı mı? Evet. Ve misalun âharu, diğer bir misal âharu. Etatlubu ilmen nafi'an, sen yararlı ilmi mi istiyorsun? Ev şeyen faniyen, yoksa geçici bir şey mi? Kelimetü em, bunlardan em kelimesi tekavu muttasileten ve munkataaten, bitişik ve kopuk olarak gelir. Anlatacağız. Fel muttasiletü, bitişik olarak gelen lazimetün, bağlıdır. Neye? Li hemzetil istifhami, soru edatı olan hemzeye. Ey teka'u ma'al hemzeti. O hemze ile beraber gelir. Ondan ayrılmaz. Bunun için muttasile, bitişik diyoruz. Ve la teka'u biduniha, onsuz gelmez. O olmaksızın gelmez. Biduniha. Ve tüfidü ma'aha, onunla beraber ifade eder. Tesviyetel emreyni vel hükmeyni. İki hükmün, iki durumun aynı seviyede olduğunu, evet, ifade eder. Yeliha, bunları takip eder. Ehadül müsteviyeyni, o denk olandan biri, vel aharu, diğeri ise yelil hemzete, hemzeyi takip eder, onun peşinden gelir. Ba'de sübuti ahadihima, o ikiden birinin varlığı sonrasında. Li talebet tayini, evet, belirlemeyi istemek için. Ey yekaul hükmül evvelü, birinci hüküm gelir. Ba'del hemzeti, hemzeden sonra, ve thani, ikinci ise ba'de emil muttasileti, emi muttasileden sonra gelir.
Velhasılü özetle ennel mütekellime mütekellim sözü konuşan ye'ti bi hâteynil kelimeteyni. Bu iki kelimeyi getirir ve ba'dehuma emrani. Evet. Bu ikisinden sonra iki durum olduğu halde ve hükmen ve iki hüküm müsteviyani eşit olarak fil vuku'i gelmekte ve ademihi ve gelmemekte. Adem yokluk. Yes'elül muhatabe karşısındakine sorar. Ba'de ilmihi bilmesinden sonra sübute ahadihima o ikiden birinin varlığını li ta'yinil muhatabi muhatabın göstermesi için ve idahihi ve açıklaması için. Nahvu Ezeyden ra'eyte em amran. Yukarıdaki misali tekrarladık. Evet. Muhataptan ne yapıyor? İstiyor. Niçin? Muhatap anlatsın için, açıklasın için. Ezeyden ra'eyte em amran. Bu demek ki buradaki em, emin muttasile. Hemze ile geliyor. Evet. Ehadül emreyni fil kelami. Bu sözdeki e, iki durumdan biri eraeyte Zeyden. Zeyd'i gördün mü? Vel aharu em raeyte amran. Yoksa Amr'ı mı gördün? Sen Zeyd'i mi gördün? Zeyd'i gördün mü? Zeyd'i mi gördün? Yoksa Amr'ı mı? Ve huma bunlar mütesaviyani, bakın. Aynı seviye dediğimiz bu. Eşittirler. Fil vuku'i gelmiş olmakta ve ademihi ve ademil vuku'u gelmemekte. Kablel cevabı, cevap öncesinde. Evet. Fecibü tayyinül muhatabi, muhatap olanın yani kendisine konuşulanın e, konuşulan şahsın açıklaması zorunludur ve idahuhu, evet, cevap vermesi, açıklaması, izahı bi kavlihi ra'eytü Zeyden ev ra'eytü amran. Ne yapıyor? Önceden eşitti. Gelmiş olmakta ve gelmiş olmamakta. Ama ne yaptı? İzah etti. Ra'eytü Zeyden diyerek ev ra'eytü amran. Muhatap açıklamayı yaptı. Ben Zeyd'i gördüm. Yahut da dedi ki ra'eytü amran, Amr'ı gördüm. Ve la yecuzu cevabuhu bi en yekule. Bunun cevabı şöyle demesiyle caiz değildir. Naam evla. Yani adam diyor ki sen Zeyd'i mi gördün, Amr'ı mı? Evet. Yok. Böyle cevap olmaz diyor. Ne yapacak? Şunu gördüm, şunu görmedim. Evet. Ve emil munkataatü, emil munkataa, evet.
Eyl vakıatü müstakilleten. Başlı başına gelen. Emi munkatı ne dedik? Kopuk em. Yani bu hemze ile alakası yok. Oradan kesik olarak geliyor. Ve hiye tekau beynel cümleteynil müstakilleteyni. Evet. Başlı başına olan iki cümle arasında gelir. Misaluhu fi kavlihi teala. Allah Teala'nın kavli celilinde olandır. Estaizu billah. Hel yestevil a'ma vel basiru. Körle gören, gözlü olan bir midir? Em ya da bakın ya şu ya bu değil, sadece ya da em hel testeviz zulümatü ve nur, karanlıklarla aydınlık ve aydınlıklar. Niye nasıl çoğul yaptık bunu? Cins isim olduğu için. Evet, karanlıklarla aydınlıklar bir midir? Ve tekavu emil munkataatu lil idrabi diyor ve kalıyoruz. İdrab için, yani bir hükmü bırakıp başkasına geçmek ifadeleri için diyor kalıyoruz. El Fatiha.